Yusuf, Yusuf, hadi gitmemiz gerekiyor. Bizimle geleceksin Yusuf. Teyze, amca! Hayır, vermeyin ben beni! Kim yaptıysa bu ihbarı derhal bulacaksın. Kendi ellerinle keseceğim rızasını. Sen varsın. Yusuf'un elini hiç bırakmadın. İkimiz varız. Merak etme. Yusuf'u bizden alamayacaklar. Ben gidip o yılana haddini bildireceğim artık. Ha. Bırak! Evet şuraya! Ya. Senin bu basit kıskançlıkların yüzünden bütün planın mahvolmasına izin vermeyeceğim. Bir yaprak gibi titriyorsun. Güçsüz düştüm zannediyorsun. Ama insan isterse bir diğerinin eli kolu olur. Ağlama. Durum açık ve net Seher Hanım. Vasilik ihlal edildiği için Yusuf kırılmayı sevgililerini almamız gerekiyor. Hayır hayır ne olur yapmayın. Tezezi amcam dedi ki sizi saklayalım kimse bulamasın dedi. Olmaz kayla bir tanem. durlar bize hemen. Kaçalım o zaman. Sen ben amcam. Emanet yeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.